Atmacayı vurdular bir avuç kanı için, bir avuç kanı için, bir avuç kanı. Atmacayı vurdular bir avuç kanı için, gel edelim sevdalık babanın canı için, babanın canı.
Gel edelim sevdalık babanın canı için. Kadırga yok diyorlar, nereye gidiyorlar? Benim ufak gülümü de kimlere veriyorlar, kimlere verir? Benim ufak gülümü de kimlere veriyorlar, kimlere verir?
Giresun Adası, eski adıyla Aretias, Doğu Karadeniz'in tek adası, balıkçıların uğrak yeri.
Sokak başı meyhane, sokak başı meyhane, asmadandır kapısı, asmadandır kapısı. Ben gözüme aldırdım, ben gözüme aldırdım, on beş sene mahpusu, on beş sene mahpusu.
Karadeniz'in hırçın suları kıyılardan taşar, Çanakçı Deresi'nden türkülere doğru akar, kemençeyle buluşur.
Yağmur yağar yerlere, sel olur derelere. Yağmur yağar yerlere, sel olur derelere. Ağladı da dedi ki verme beni ellere. Ağladı dedi sevdam beni verme ellere. Çanakçıdan aşağı en dereye dereye. Neyleyim İstanbul'u aşığım Görele'ye. Sis dağından aşağı duman indi dereye. Neyleyim Avrupa'yı kurbanım Görele'ye.
Doğu Karadeniz'de kemençenin merkezidir Görele. Derler ki ağaca şekil veren ustalar kemençeyi insan gibi konuşturur.
Kemençemiz Görele yapımıdır. Görele kemençesi olarak yaparız. Biz Trabzonlu başka arkadaşlardan çok usta arkadaşlarımız var. Onların yaptıkları modeller daha bir başkadır. Ama bizimki Görele yapımı. Görele yapımı nasıl ifade edilir? Köprüsü bu şekilde yapılır. Görele kemençesinin köprüsü böyledir. Kravatı bu şekildir.
Kafa yapımı bu şekildir. Aynen görüntü olduğu gibi. Bu Karadeniz'in dalgalarıdır bu üstündeki bu görünen oymalar.
Hafif böyle belli belli düz olacak. Bu ne? Görevde kemençeciler te, horon çalar kadar terler. Terlediği zaman mendille uğraşmıyor ya, cebimden tut mendil aldı. Böyle terisine. Bunu söyleyeyim mi bu insan? Bu budur.
Bu, o biz dalgayı he,
Az da, ya, az daha düz olacak ter silmek için. Hem çalar hem teri siler.
e bize de ustalarımız Sami abi böyle öğrettiler. Biz de böyle yetiştik.
E ben Karaman'da öyle ama bak ben.
Tabii, tamam. Senin dediğin de doğru. Sana, sana da hak veriyorum. Oldu.
yirmi yıldır kemençe yapımıyla uğraşan Ziya Patan aslında adını taş plaklara yazdırmış bir sanatçı.
Evet, geçmişte bin dokuz yüz yetmiş dörtlü yıllarında okumuş olduğum Karadeniz Ekin Havası diye geçtik biz. Ebedi dertli olur aşk uğruna yananlar, ölmez ama çok çeker sevip alamayanlar. Of oh, ebedi dertli olur da aşk uğruna yananlar. Ebedi dertli olur da aşk uğruna yananlar. Ölmez ama çok çeker de seni bağ, seni bağlamayanlar.
Görele'den çıkan sayısız yetenekten biridir Ziya Patan, eski kemençe ustalarını unutmaz.
Timiye havası geçmişteki büyük üstadlarımız ee, Karaman Halil, kemençeci Karaman, kemençeci Durgaya, Oğlu Osman, Katip Şadi, Sami Güney, bu ustalarımızdan gelmiştir. Bunlardan öğrendiğimiz gibi okuduk. Görele havası olarak okuduk. Çanakçı da Görele'ye bağlıydı. Ben şu anda iki köy, hem Görele hem Çanakçı'nın tam hudutta oturuyorum. Oy timiye vay timiye, oy geldim seni görmeye, oy üç günlük yoldan geldim, oy timiye min görmeye.
Adını Karadere'den alan bir köyden çıkar kemençenin virtüözü olarak anılan Karaman, asıl adı Halil Kodalak'tır.
bin dokuz yüz altmış dörtte öldü. Ee, ondan önce bilinen bir isim daha var, Tuzcuoğlu. Ancak onunla ilgili belgelere ulaşamadık. Ee, Karaman'ın Tuzcuoğlu'nun öğrencisi ya da en azından ondan bazı havaları öğrendiği söyleniyor. Karaman, kemençe merkezi olan Görele'de kemençenin bilinen en büyük ismidir. Arkadaki gördüğümüz evi e, onun yaşamının sonuna kadar kaldığı evidir. Bin, bu ev bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz arasında Görele iki yıl Rus işgaline uğradı. E, bu bölge ve bu köy de işgal altında kaldı. Karaman bu işgale karşı direnen isimlerden birisidir. Yaptığımız yine araştırmalarda onun e, arkadaşlarıyla Ruslara karşı direndiği söyleniyor. Halk o yüzden buna kahramandan e, bozma olarak Karaman demiştir.
Sami Günay, Karaman'ın kemençe stilini bugüne taşıyan, kemençenin tarihine tanıklık eden bir sanatçı.
O çalardı. Tekrar bana verirdi. Böylelikle benim kemençe çalış stilim, şimdi her zaman bunu söylerim. Benim kemençe çalış stilim rahmetli Karaman'ın stili.
Ustasını unutmaz, mezarı başında saygıyla durur şimdi. Karaman'dan öğrendiği sanatı türkülerle yaşatır hala.
Şimdi kıtırık havasını çalacağım.
Karadeniz'in ilk horon ekibine kemençe çalmış, namı ancak eski resimlerden ve gazetelerden günümüze gelebilmiş. Torunu Ahmet Kodalak dedesiyle ilgili anıları anlatırken tarihin eskitemediği bir kemençe ustasının geçmişine yolculuk eder, onun yaşadığı evin önünde.
Sığırın yanında, keçinin koyunun yanında hayvana çok meraklıydı rahmetli, şeyleri gelip bırakırdım. O geldiği anda kemençenin ayarının bozuk olduğunu anlıyordu. Kim oldu işte rahmetlik büyük annem. Yok dedi, belki ben aldım oraya bıraktım, buraya bıraktım derken e, rahmetlik e, dedem buradan aşağı gelirken ben de evin önünde çalıyorum. Dedem tuttu benim kulağımdan <laughs> sağa sola bir çekti. Çal bakayım dedi bana. Çaldı. Aa, dedi Allah dedi, sen nerede öğrendin? Dedem odada çalardı. Ben de ahıra inerdim. Bir şey de ufak ufak küçük küçük sürerdim ben de.
Kemençe geleneğini devam ettiren üçüncü kuşak torunuysa ailenin en genç kemençe sanatçısıdır. Türkülerle yaşatır dedesinden kalanları.
Kaleden yukarı çıkalım Çanakçı'ya. Dayanmıyor yüreğim bu tükenmez acıya. Duydum gelin olmuşsun da sevgilim yabancıya. Ölüyorum derdimden de bana kimler acıya, bana kimler acıya. Duydum.
Karaman'ın yolundan giden bir kemençe sanatçısı daha tarihe yazdırır adını. Bicoğlu Osman Gökçe, Giresun türkülerine imzasını atar.
Giresun üstünde vapur bağırıyor. Eşref'in yarasını anam doktor sarıyor.
Giresun üstünde vapur bağırıyor, Eşref'in yarasını anam doktor sarıyor. Eşref'in yarasını anam doktor sarıyor. Eşref'in annesi yatmış ağlıyor. Atma hakkı atma, pişman olursun.
Bicoğlu Osman Gökçe'nin ilk plağıdır Eşref Bey ve hayatını değiştiren ilk türkü.
Giresun üstünde vapur bağırıyor, eşrafın yarasını doktor sarıyor. Eşrafın yarasını doktor sarıyor. Eşrafın annesi yanmış alıyor. Atma hakkı atma, pişman olursun. Giresun gençlerine anam düşman olursun.
Eşref de Giresun'un çok önemli türkülerinden birisi. Ee, onun da Picioğlu Osman'dan derlenmiş. O da yine e, bildiğim kadarıyla e, Giresun merkezde yaşayan e, Eşref Bey'in vurulması ile ilgili bir e, türküdür.
Giresun'un içinde iki sokak arası, Giresun'un içinde iki sokak arası, altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası.
Dedi ki rahmetli annem ona, Osman dedi, plak doldurmaya giderdi, İstanbul'a bize gelirdi. E, derdi ki şeyini alabiliyor musun derdi. Ta derdi rahmetli annemin soy, yani Poyraz Poyraz derdi. Onlar satılacak derdi. Ondan sonra yani dedi bize para gelecek derdi.
Giresun türküleriyle ayrılmaz bir bütün olan Bicoğlu Osman Gökçe, bin dokuz yüz birde bu evde doğar. Öğrencisi olan Salih Avcı o günleri anlatıyor.
Ya bu Picioğlu Osman'ın evi. Burada ben doğdum doğdum, burada gördüm. Burada oturuyordu. En çok mekana da ondan sonra da burada dut ağacı vardı. Büyük bir tane yaslanıyordu, arkasına minder alıyordu. Ah be derdi, düğüne geliyordu, atardı bacak bacağında öyle gerdanlı. Güne gibi delikanlıydı yani. Başladı çalardı işte, kendi kendine yol havası, şundan bundan çalar, oynardı. Ekmeği de çok boluydu. Fakir fikara geçsin eline o zamanı yüz para, kırk para, sırtılı paralar vardı. Onları verdim ya sevinirdi. Para yüzü gören yok diye. Yani öyle banker bir kemenceciydi.
Şöhret İstanbul'un yolunu açar.
Kültür taşımacılığının ve kültürel etkileşimin, özellikle de İstanbul'la kültürel etkileşimin çok yoğun olduğu bir kenttir ki çünkü buradan vapur seferleri düzenlenmekte, üç beş günde insanlar gitmekte. O vapurlarda kemençeler, Giresun'un türküleri, şarkıları çalınmakta, insanlar eğlenmekte, vakit geçirmektedirler. Bu yönüyle çok zengin bir kültüre, mirasa sahip.
Nafile nafile o Nafile, can nasıl koydular otomobile. Giras.
Ustası Karaman'ın yanında çobanlık yaparak başladığı müzik hayatına adını taş plaklara yazdırarak devam eder. Sadi Yaver Ataman'la tanışması dönüm noktası olur. Ulu Önder'e de kemençe çalar.
Picoğlu Osman e, Karaman'dan farklı olarak e, adını ulusal anlamda duyurmuş bir kemençecidir.
Atatürk anısını şöyle duydum yani Atatürk bunu hatta şey alacaktı, Ankara'ya radyo evine alacaktı. Ben dedi köylümden etrafımdan ayrılmam dedi. Ben öyle yetişmiş kemençeciyim derdi. Yani ben dedi halkla yoğrulmuşum. Onlara yürüyeceğim. Yani kabul etmedi. Fakat ömrümü vefat etmedi. kırk beş yaşında öldü.
Tam zaranın üzümü, dinle benim de sözümü. Tam zaranın üzümü, benim de sözümü.
Oy tam zaranın üzümü, dinle benim de sözümü. Vallahi terk edersem edersem göremezsin yüzümü.
Of of. O tam zaranın da üzümü, ah dinle benim de sözümü. Ey, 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 ey.
Gemilerle başlayan şöhret yolculuğu yine aynı yerde son bulur. Piçoğlu Osman evine ulaşamaz ama ölüm haberi ulaşır Görele'ye.
E, verem vardı ondan sonra yolda gemide giderken ölmüş Zonguldak üstünde dediler. Öyle gene oraya gitti. Rahmetli görümcem geldi, dediler ki veremi dediler. Ondan sonra Gülsüm'e geçmiş. Gülsüm kendini çok bakıyor, süt içiyor dediler. Onu da hanım yengenden işittim. Biz çocuğu bunlar öldüğünde ta.
bin dokuz yüz kırk altıda, e, ölüm tarihi kırk altı, hatta bir gemi yolculuğu sırasında Zonguldak açıklarında e, ya da Zonguldak açıklarına gelmeden öldüğü biliniyor.
E, o yıllarda tabii gemide bir ölüm olayı olunca e, en yakın limana varıldığında ölüyü e, limanda bırakma geleneği varmış ama ölen kişinin Tücioğlu olduğunu duyan geminin kaptanı onu e, şeyde bırakmamış, e, bildiğim kadarıyla Zonguldak'ta bırakmamış, İstanbul'a götürmüş kendi e, gücünü kullanarak İstanbul'da teslim etmiş Görelelilere ve şu anda da mezarı İstanbul'dadır.
Bicoğlu bu dünyadan göçse de anıları hala komşularının dilinde.
Osman burada oturuyormuş önceden. Annem de bu evde oturduğu için, komşu olduğu için devamlı kemençe çalarken bunu çağırıyormuş. Gel sana oyun öğreteyim, oynatayım. O çaldıkça bu oynuyormuş. Ama eskiden bıçak oyunu varmış, minder üstünde pire varmış, bilmem horanlar, şeyler. Devamlı buna. Ama bu her düğünde oynuyordu. Şimdi ayağı yürümediği için oynayamıyor.
Minder üstünde pire sıçradı her yere.
Bunu oynatırdı bunu.
Subay beni görünce şapkayı vurdu yere. Oo, yanıyorum doğrusu.
Şey vardı.
Ben annemin babamın bin tanelik yavrusu.
Müzisyen olmak kolay değil. Kimi zaman zor şartlarda çalışmıştır Bicoğlu.
Durmadan öğrenlere çalgı çalmaya düğüne giderdi. De kuşun derdi. Nasıl ne yapayım Osman derdi rahmetli. Öyle para kazanıyor. Kuşun başımdan yağı da derdi. Heble eğileyim eğileyim de derdi. Kendimi zor kurtarayım derdi. Bir zaman kuş.
Çamaşır mı vardı giymeye? Ayağa gitmeye ayakkabı mı vardı? Evet, akşamı da çalışıyordum çalışıyordum da uşağa ekmek getireceğim diye, bir ekmek getireceğim diye elma alır arkama da çarşıya inerdim.
Bu çok oynardı.
Ne gördünüz? Açlık mı çektiniz, çıplaklık mı çektiniz, yoksulluk mu çektiniz?
Kızım sen nerelisin?
Padişah günlersiniz, padişah. He.
Şimdilerde yaşlı zihinler türkülerinin sözlerini unutmuş olsa da yörenin manileri derinlerinde saklı.
Ha bu çok söyleydi ha bu. İnkar ediyor. Bu bir tırnağına kaç tane türkü söyler? Söyle.
Unuttum gitti ben ama ben de kitaba yazmadım bunu ya.
Niye? Ha bu kaç defa söyledim ha bu da dün gene ondan sonra cuma.
Kafam yok ta aklım başıma.
Bu, bu.
Anam ayasın beni, ben verem oldum verem. Kaldım ha bu dertlere, tanımaz beni gören.
Anama yazsın beni, ben kurudum kurudum, senin yerinde olsam kocasız mı durdum? <laughs> Ne gülüyor görüyor işte. Gitme dedim yaylaya, tutar seni golcular, benim ahızarımdan iyi olmasın kırçıval. Yayla yolları budur, otur ak gülüm otur, hani yarın derlerse beni salık et kuzum. Bir hatıra kalsın değil mi?
Oo, hatıra kalsın, güzel gel.
Eski gelenekler yaşatılır hala Görele'de. Horonlar oynanır yediden yetmişe, kemençenin sesiyle ayaklanır genci yaşlısı.
Yaşa ha ha ha! Sallan, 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 sallan! O yelekli yelekli de boyun boyun ekli, dönüp geri bakmıyordu. O ne gavur yürekli.